Dünya üzerinde birçok taraftara sorulsa milli takım aralarının çok sıkıcı olduğunu, kulüp maçlarının daha eğlenceli olduğunu söyleyeceklerdir. Özellikle ülkemizde milli aralar milli takımımızın da istikrarsızlığından ötürü biraz keyifsiz geçiyor. Milli ara dönüşleri ise taraftarlar için iple çekilen bir hafta. Hele ki bu hafta derbi haftasıysa tadından yenmez. Hangi takım taraftarı olursa olsun derbi haftaları hep çok özeldir. Bu sezonki ilk İstanbul derbisi de Beşiktaş ve Fenerbahçe arasında oynanacak. Kısa paslarda derbinin ateşini yükseltiyor. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin ilk 7 haftalık performansını, oyun yapılarını ve taktiksel analizlerini bulacağınız derbi özel videomuz Futbola artı 1 ile hazırsanız başlıyor. Önce ev sahibi Beşiktaş'tan başlayalım. Valerien Ismael ile geçen sezonu tamamlayan siyah beyazlar yeni sezona da hocasıyla iyi bir başlangıç yapmıştı. Weghorst, Gedson, Masuaku ve Saiss gibi üst düzey isimleri kadrosuna katan Beşiktaş, Cenk, Tayyip ve Muleka gibi oyuncularla da rotasyonunu güçlendirdi. En büyük soru işareti olan stoper mevkisine de transferler biraz geç yapıldı. Maçların ilk 30 dakikasında skoru koparan Beşiktaş için Weghorst, Salih ve Ghezzal'ın performansları çok önemliydi. Ligin ilk 5 haftasında 4 galibiyet alan siyah beyazlar özellikle N'Koudou'yla tempo yapıyor, Weghorst'un pasör özellikleriyle oyun kurulumunu sağlıyordu. Bu da baskıdan rahat çıkan Beşiktaş'ta kontraları tehlikeli bir hale getiriyordu. Fakat savunma konusunda büyük bir soru işaretlerine sahiplerdi. Son iki sezonun en çok gelişim gösteren isimlerinden Ersin sözleşme uzatılmaması sebebiyle formundan uzak görüntü sergiledi. Beşiktaş çıktığı 7 maçın 6'sında kalesini gole kapatamadı. Maçların ikinci yarılarında en çok gol yiyen takımlardan birisi oldu. Oyun yapısına baktığımızda Beşiktaş iyi pres yapan ve presten iyi çıkan bir takım. Bu Ghezzal sahadayken çok daha kolay oluyor. Fakat Ghezzal'ın sakatlığında bu rolü üstlenebilecek bir isim henüz bulunamadı. Southampton'dan gelen Redmond uyum sağlayabilmiş görünmüyor. İlk maçların artı bir öne çıkan oyuncusu N'Koudou da inişli çıkışlı performanslar sergiliyor. Fenerbahçe oynadığı maçlarda savunma çizgisini öne çıkaran, önde baskı yapan ve hatlar arasını geniş tutan bir oyun oynuyor. Beşiktaş iyi savunma yapan takımlara karşı ne kadar zorlansa da açık oynayan ve baskı yapan takımlara karşı pozisyon üretmekte zorlanmıyor. Açık alanları iyi değerlendiren Beşiktaş maçların ilk yarısında yüksek tempoya çıkıyor fakat bunu 90 dakikaya yayma konusunda sorun yaşıyor. Bunun sebebi rotasyon oyuncularının sahadaki oyuncular kadar etkili olmayışları. Beşiktaş derbide ilk yarıdaki hızlı ve agresif oyununu seyirciyle birleştirebilirse goller bulabilir. Bu sezon duran toplardan da sık sık gol atan siyah beyazlar maçın kilidini de duran toplardan açabilir. Derbinin diğer tarafına baktığımızda hem şampiyonluğa hem de iyi futbola büyük özlem duyan Fenerbahçe var. Sezon başında ünlü teknik adam Jorge Jesus'la anlaşan Ali Koç yönetimi hocanın isteği doğrultusunda ağırlıklı olarak Portekizce bilen oyuncular transfer etti. Dinamo Kiev'e elenmesinin ardından bu durum çok eleştiri alsa da Takım form tuttukça Jorge Jesus'a olan övgüler de arttı. Beşiktaş'ın aksine düzenli bir ilk 11'i olmayan Fenerbahçe gerçekten geniş bir kadroya sahip. Ayrıca rotasyon olarak düşünülen birçok oyuncu da Jorge Jesus'un ilk 11'inde her an forma giyebilir. 4-1-3-2 sistemini tercih eden Jorge Jesus için hücumcu bekler ve 10 numara özellikle orta sahalar çok önemli. Ancak en çok aranan özellik yüksek fizik kapasite. Fenerbahçe maçlarını yüksek pres temposuyla oynuyor ve orta alanda kapılan toplarla atağa kalkıyor. Forvet oyuncularının mobil ve pasör olması da hücum bölgesinde hareketli bir Fenerbahçe izlememize sebep oluyor. Bu sezonki gol yükünün önemli bir bölümünü üstlenen Enner Valencia toplu ve topsuz oyunda takımının en dikkat çekeni. Ancak dediğimiz gibi Jorge Jesus Valencia'nın fizik kalitesini beğenmezse takımın en golcüsü Valencia'da yedek oturabilir. Beşiktaş'ın baskılardan iyi çıktığını söylemiştik. Fenerbahçe'de en çok golü bu şekilde yiyor. Savunma beklerinin arasına atılan uzun toplar veya orta alandan yapılan hızlı geçişler Fenerbahçe'nin kalesinde goller görmesine sebep oluyor. Yani Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin oyun yapıları birbirinin tam tersi diyebiliriz. Jorge Jesus bu maç özelinde topu rakibine bırakıp oyunu kendi alanında kabul eden bir takım çıkarırsa oyunun kilitleneceğini ve duran topların maçın akıbetini belirleyeceğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe yapısal olarak oyunu orta bölgede daraltıyor. Beşiktaş ise Rozier ve Masuaku'yu sık sık rakip ceza alanına gönderen bir oyun tercih ediyor. Ghezzal ve Tayyip'in maça ilk 11'de başlayamayacak olması Fenerbahçe'nin daha çok top kapabileceğini ve hücum geçişini yapabilmesini sağlayacaktır. Fenerbahçe'de uzun zaman sonra hem yönetim hem de taraftar kenetlenmiş durumda. Özellikle Jorge Jesus'un oyun tarzı büyük bir beğeni topluyor. Deplasmanda kazanılacak bir Beşiktaş derbisi de camiayı iyice şampiyonluk havasına sokacaktır. Son 2 haftadır kazanamayan Beşiktaş'la son 2 haftada 7 gol atarak kazanan Fenerbahçe'nin karşılaşması iki farklı oyunun yapısını karşı karşıya getirecek. Peki sizin derbi hakkında düşünceleriniz neler? Sizce maç kaç kaç sonuçlanacak? Yorumlarınızı futbola artı bir etiketiyle belirtmeyi unutmayın. 7/24 güncel haberler için Kısa Paslar Instagram'a da uğrayabilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.